Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu anda sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Şöyle göstereyim. Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar sizlerle beraber. Arkadaşlar gerçekten de çok çaba çok çaba, çaba sarf ettim arkadaşlar. Şimdi açılıyor.
Ne yapacağım?
Arkadaşlar yeni karakter Max Max'i açtık, onu da söyleyeyim. otuz dokuz elmasa.
Arkadaşlar.
Şöyle göstereyim hesabı. Bunu bugün bitirdim ve şeyimi attım arkadaşlar. Efsanevi açtım. Şöyle göstereyim size. Ben savaşçılara girerim. Bugün Edgar'la oynamayacağım. En sevdiğim karakter Edgar. Bugün Max oynayalım ya. Sevilir. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Crow arkadaş. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yorumlara şey yazacağım. Sandy mi? Şey mi? Ha geliyor, adam geliyor. Yerler bunlar beni ya. Aa arka yine Max. Ama iki Max olmaz. Hiç girme Crow. Yemin ederim alır ya. Al ya. Yine bunu oynayacağım. Israrlıyım, yine bunu oynayacağım. Kazanacağız.
Annem yapmıyor.
<coughs> Kazanacağız arkadaşlar zaten. Hadi bu maç çok iyi gideceğini düşünüyorum. Hadi. Kutu var. Aldık kutuyu hemen iki dakika. iki dakika sürmüyor kutuyu almamız. Bak mesela bunlar ikisi bizi alır. Oho, çok vurdum, çok vurdum. Öbürü aldım ama ben ya. Yükümü niye çalıyorsun ben? Benim en hayatta en sinir olduğum şey yükü çalmak. Yükümüzü çalıyorlar ya. Çok sinir oluyorum. Orada bir yük vardı. Enayi onu almadı ya. Onu ben mi alacağım şimdi oraya gidip de? Ya geri zekalı arkadaşım ya. Ömer şunu al yer ya. Ben koşuyorum. Sana yardım etmezsek olmaz ki. Yük al. Şimdi don. Sen dondun mu? Ya oynama gerek yok ama ya. Oynama o zaman hiç. Devam devam devam. Öbür adam nereye saklandı acaba?
Ah. Ah. Bibi. Buradan burada olmalı. Yes. Devam edelim. Bugün paramın hepsini harcadım. Hmm. Jackie ile oynayalım bu sefer de. Devam ki. Devam edelim. Arkadaşlar bu video çok kötü ya. Ay kötü kötü diyorum bu video. Şu karakterin yanındaki çok kötü ya. Dur bak, ikisini de alırım. üç bin can var. Bebek oyuncağı benim için. Ya gel ya.
Merhaba arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
<laughs> Çok zor. Hiç girme. Hiç girme ulti.
Arkadaşlar, arkadaşlar sizde Frank var mı yorumlarda yazın.
Diyor ki arkadaşlar size Frank var mı yorumlarda yazın diyor.
Evet arkadaşlar.
Miray da Frank'i seviyor.
Piper seviyorum.
Öyle bir kişi. Piper'la Frank. İş bu.
Arkadaşlar Piper'la Frank'i ben çok seviyorum, bayılıyorum.
Ya ya. Hadi devam devam. Hayır hayır ya. Mortis çok sinir oluyorum ya. Nasıl öyle onunla oynamam. Ben bununla oynamam mı şimdi mesela? Hı. Ben buradan Buzz'ın kostümünü Dayna oynasam mı yok ya. <coughs> Yok, Piper oynamayacağım kardeşim o yüzden.
Piper oyna.
Bu sefer de o zaman Edgar'ın gücünü gösterelim ya. Edgar. Arkadaşlar Edgar yazanlar da yorumlara ayrı bir şekilde yazsınlar. Yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Hadi Edgar'cılar. Arkadaşlar yorumları bir de Crow efsanevi olmayı hak ediyor mu? Onu yazın. Çünkü arkadaşlar herkes diyor ki Amber mı arkadaşlar? Bak bana şöyle bir öneri geldi. Ben şimdi Max'i açtım. Sıra buna geldi. Bak, kalkanı bastım direkt. Yoksa yerler o dört bin altı yüz seksen diyorsun. Aslında üstüne atlarım da.
Direkt arkadan vurduğu için arkadaşlar direkt şey yapmalıyız burada. Kalkan basmalıyız yoksa ölebiliriz. Oh! Ne oldu orada? Oh! Çok güzel bana kendine çektirdi. İğrençim şu an sekiz yüklüyüm. Devam devam devam, hiç sıkıntı yok. iki bin on altı dört bin beş yüz. Oo, pis vuruyor. Kaç? yedi. on yüklüyüm. Ya şeylerim de bitmiş, enerjiler ya. Yapma yapma yapma. Sabi. Hayır. Aldım tamam. on üç yüklüyüm. Hiç görmedik. Gaz öldü. Böyle oynuyoruz. sekiz bitle mi oynasak acaba? O da yok ya. Hmm. Neyle oynasak bilemiyorum arkadaşlar. Şurada dursun. Sonra B B'yi açıyorum.
Bibime.
Sonra Leon'u çekelim ya. Leon efsanevi Leon.
Arkadaşlar <coughs> yani bilirim yeni aldık.
Arkadaşlar yorumlara yazın, Sandy mi? Amber mı? Crow mu?
Ben de Emiz. Emiz çok güzel.
Arkadaşlar ben diyorum ki şey daha güzel. Neydi? Crow daha güzel.
Ne?
Ultisi çünkü Crow'un çok güzel. Bir de şey hiper şarj taktım mı üf. Oo dur.
O baz.
Sen şu anda kapışırsın abicim.
Baz iyi vuruyorlar.
İkisinizi de alırım. Çok kolay. Ama tik yapmayacaksın bunu ya. Bak atıyorsun. Ulti.
Ultini kullanacak baz.
Hiç sıkıntı yok. Ulti ile kullanabilir.
Öldürebilir abi sana yapışırsın.
Direkt bunu yolladım. Çalıya girelim direkt. Oo bak bedava iki yük.
O bak öldürebilir yandan.
Arkadaşlar genellikle yanlara geçiyoruz. Yanlarda çünkü adamlar şey salaklık yapıyor. Yanlara bakmıyorlar kutu yok diye. Ben de sürekli yanlara bakıyorum. Yanlarda kutu oluyor en azından böyle.
Edgar diyorsun. Devam ediyoruz. O üstüme atlayacak. Üstüme atlarsa alır. Yes. Gel gel. Gel gel. Oğlum niye o zaman oraya atladın? Gelsene. Oo pis vurdu.
O ne? Oo, o hangisi?
Alamazsın o yükü. O yükü alamazsın. Bak çok sinir oluyorum ha. O yükü alamazsın. Dyna diyorsun.
Alırsın bence.
Sıkıntı olmaz.
Çünkü uzaktan yürüyor.
Seni alırlar, tamam. Senin yükünü hemen böyle, böyle altıma çekerim.
Oy.
yirmi bir yüklüyüm.
Oy.
Brawl Stars'ta bir şey bu.
Oy.
Teknik.
Dondurdu seni.
Sıkıntı yok. Alırım. Al. Oo, oo. yirmi iki yüklüyüm. yirmi iki. Oo, ustalık rütbesimiz yükseldi. Usta oluyoruz. Habire Leon'la ya. Buradan Eşerimo'yu mu alsak? Colt. Yoksa Brock mu?
Brock bence.
Miray Brock dedi, o zaman Brock'u alalım direkt. Brock'ta bir aksesuarımız olsa mis gibi olur ha. İki dakika bir şey yapacağım arkadaşlar. Hemen dur gidip geleceğim. İnternet kesilecek. Hemen şurada hemen oynayalım. Çünkü arkadaşlar akşam, akşam vakti oldu. on dakikalık bir video olsun bu da. on bir dakika. Oo, buraya gel arkadaşım ya. Sen o boş yerlere niye giriyorsun? Gel buraya. Gel ha. Bu yükleri alalım ilk önce biz. Ah ya.
Piper. Arkadaşım mı Piper? Oo, en sevdiğim karakter.
Brock'la da şov yapıyormuşuz ya. Gel, hiç sıkıntı yok. Oha, iki bin mi vuruyor? Alırım.
Çok güzel alıyorum.
Şu uzaklara bakın arkadaşlar. Çünkü adamlar genellikle oralara saklanıyor. Mesela ben. sekiz yüklü Chester.
Abi şuna şu kez sıralamazsın.
Çok zor ama ya.
Oy.
Oo.
Gönül abi. Oy.
Adamsın. Bir tane daha.
Piper hadi.
altı yüz yirmi çok kötü oldu.
Çok iyi öldürüyordu tam. Çok.
Arkadaşlar o zaman da videomuz bu kadar olsun. Kanalıma like atmayı unutmayın. Kalın. Görüşürüz.